Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetine doyamayacağınız, şu anda da tam mevsimi olan ıspanaktan kiş yaptım. Onun tarifini paylaşıyor olacağım. Ağızda dağılan çok lezzetli bu kişinin tadına bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz ıspanaklı kişin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak iç harcını hazırlayacağız. Bunun için tavanın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Bir adet küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar kavuracağım. Kuru soğanlarımız tam kıvamında oldu. İçerisine 300 gram küçük küçük doğramış olduğum ıspanakları ekliyorum. Ispanakları 10 dakika boyunca karıştırarak kavuracağım. Görmüş olduğunuz gibi ıspanakların kıvamı oldukça güzel oldu. İçerisine baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyerek bunları da güzelce kavuruyorum. Ispanaklı harcımız hazır, tamamen soğuması için kenara alıyoruz. Kişin hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Yarım çay bardağı yoğurt, bir adet yumurtayı ekleyerek bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada karıştırma esnasında yoğurdunuzun tamamen pürüzsüz olmasına özen gösterin. Bütün malzemeleri birbirine karıştırdım, pürüzsüz bir kıvam elde ettik. 3 su bardağı unu yavaş yavaş ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 ml, çay bardağı ölçüsü ise 125 ml.
Biraz daha karıştırdıktan sonra unun kalan kısmını ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozunu ekleyerek spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra hamuru elimle yoğurmaya devam edeceğim. 2-3 dakika boyunca yoğurma kasesinde hamuru yoğuruyorum. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Eğer un takviyesi gerekiyorsa biraz daha un kullanabilirsiniz. Ben bu tarifte sadece 3 su bardağı un kullandım. Birazdan sizlere hamurun kıvamını göstereceğim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Hamuru tezgahın üzerine alarak 2 dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Yoğurmuş olduğum hamuru şöyle bir toparlıyorum. Bu hamuru hiç dinlendirmeyeceğiz. Hamuru beze haline getirdikten sonra kişimizi pişireceğimiz tepsiye alıyoruz. Tepsinin taban kısmına göre kesmiş olduğum yağlı kağıdı hamurun alt kısmına yerleştiriyorum. Bu yağlı kağıdın ölçüsüne göre hamurumuzu açacağız. O da tam ölçülü olacak. Biraz elimle büyütüyorum. Daha sonra merdane yardımıyla hamuru yağlı kağıdın boyutuna gelinceye kadar açıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Hamuru yağlı kağıdın büyüklüğünde açtım. Fırın tepsimizi hiç yağlamadan yağlı kağıtla birlikte hamuru tepsinin içerisine koyuyoruz. Kenar kısımları biraz dışarıya taşıyacak şekilde yerleştiriyoruz. Çok fazla kabarmaması için orta kısmına çatalla delikler açıyorum.
Hazırlamış olduğum kiş hamurunu kenara alıyorum. Tamamen soğutmuş olduğumuz ıspanaklı iç harcının içerisine yarım paket kremayı ekliyorum. Bir kutuda 200 gram var. Biz sadece 100 gramını kullanıyoruz. Kremayı ıspanaklarla birlikte güzelce karıştırıyorum. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayara açtık. Kremayla karıştırmış olduğum ıspanaklı harcımızı kiş hamurunun üzerine koyuyoruz. Kaşığın arka kısmıyla eşit oranda olacak şekilde yayıyorum. 180 derecede ısınmış fırınımıza götürüyoruz. 20 dakika boyunca ıspanaklı kişimizi pişirdik. Üzerine rendelemiş olduğum bir kase kaşar peynirini koyuyorum. Kaşar peyniri 90 gram. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Fırınımız hala çalışıyor, kapatmadık. 5 dakika boyunca da kaşar peyniriyle birlikte pişecek. Toplamda 25 dakikanın sonunda ıspanaklı kişimiz hazır. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. O kadar güzel ve lezzetli oldu ki lezzetine inanamayacaksınız. Tepsinin içerisinden çıkartarak kesme tahtasının üzerine koyuyorum. Taban kısmındaki yağlı kağıdı da çıkartıyorum. Ispanaklı kişi üçgen olacak şekilde kesiyorum. Bu aşamadan sonra sizler istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tadına doyamayacağınız kıyır kıyır hamuruyla çok lezzetli kişi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tarifimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.